Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim beş ve beşin katları artı üç ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay ve de güzel bir model. Evet, ben şöyle ilmeklerimi bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. üç model üzerinden anlatım yapacağım. Artı üç demiştik. üç ilmek daha ilave ediyorum. Toplamda on sekiz ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Ben alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Direkt modele başlayacağım. Şimdi bu yapacağımız işlem bir kere mahsus olacak. Üzerine modeli kuracağız. Diyelim ki lastiğinizi ördünüz. Lastiğinizin üzerine ön yüzden şöyle kenar ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek ters, bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, İpi arkaya aldım. bir, iki, üç, şöyle dört. İpi benden yana aldım, bir ters. İpimi arkaya aldım. Yine bir, iki, üç, dört ilmeğim düz, İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, kenar ilmeğini de düz ördüm. Şimdi dediğim gibi arka yüzde de bu işlemi bir kez tekrar edeceğiz ve bunun üzerine modeli kuracağız. Ön yüzden başladım bu işleme bu arada. Arka yüzde ilmekleri görüldüğü gibi örüyoruz. dört ters, bir düz olarak ve ön yüzden modelime başlayacağım. Bunu bir ön hazırlık olarak düşünün. dört ters, bir düz. bir, iki, üç, dört ters, bir düz. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Şimdi modelimiz için ön hazırlığımızı yaptık. Ön yüzdeyim ve modelime başlıyorum. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Bu iki ilmeğimin yönünü düzeltiyorum. Eğer sizinkiler düzgünse bu işlemi yapmanıza gerek yok. İkisini birlikte düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. dört düz ilmeğimin ikisini düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimin yönünü düzelterek ikisini bir ördüm. Yani ilmek sayımız yine aynı. Burada bir tane eksilttik. Burada da bir tane arttırmış olduk. İpi benden yana aldım. Bir ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. Bir, iki ilmek düz. Bir doladım. İlmeklerin yönünü düzelttim. İkisini bir sola doğru kestim. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpi arkaya aldım. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Devam ediyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Ters ilmeği ters, pardon düz ilmeğimi düz ördüm. Burada yine bir, iki, üç, dört. dört ilmek ters, bir ilmek düz olarak devam ediyoruz arka yüzde. Modelin de ikinci sırasındayız. Başta yaptığımız iki sıra dediğim gibi ön hazırlıktı model için. Bir düz, bir, iki, üç, dört ilmek ters. İpi arkaya aldım. Bir ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Kenar ilmeğini de ters ördüm.
Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmeğimi ters örüyorum. Ters olan ilmeğimi. İpi arkaya aldım. Bu iki ilmeğimi bu sefer sağa doğru kesiyorum. Şöyle soldan girerek ikisini birlikte sağa doğru kestim. Bir doladım. Bir, iki tane düz ördüm. Yani bu işlemi model bitene kadar bir sağda yapıyoruz, bir solda. Bu şekilde de model ortaya çıkıyor. İpi benden yana aldım. Bir ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. Yine baştaki iki düz ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir doladım. Bir, iki tane düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmeğimi ters ördüm. Yani ara ilmeğimi. İpi ben arkaya aldım. Tekrar iki düz ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir doladım. Bir, iki tane düz ilmek ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ters ilmek. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Şöyle modelimiz hafiften anlaşılmaya başladı artık. Modelimin arka yüzünde ve son sırasındayım. dört sırada bir kendini tekrar ediyor model. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmeğim düz düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım. Bir ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. dört ilmek ters. İpi arkaya aldım. Bir ilmek düz. İpi benden yana aldım. dört ilmek ters. Bir düz ilmek. Kenar ilmeğimi de arka yüzde ters örüyorum ben. Evet, modeli bir kez tekrar ettik. Şimdi e, ikinci modeli de birlikte kuralım. Kafanız karışmasın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bakın baştaki iki ilmeğimi düz ördüm. Burada bir arttırma yaptım. Pardon arkadaşlar, bu ikisinin yönünü düzelterek ikisini bir sola doğru kesiyoruz. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpi arkaya aldım. dört düz ilmeğimin ikisini modelin ilk sırasında düz örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeğimin yönlerini düzelterek ikisini bir sola doğru kesiyorum. Eğer burada sizin ilmeklerinizin yönü düzgünse bu işlemi yapmanıza gerek yok. Yani ilmeklerin yönünü düzeltmenize gerek yok. Benim tamamıyla ip atma şeklimle alakalı.
Kenar ilmeğini de düz ördüm. Devam ediyorum. Arka yüzde de ilmeklerimizi görüldüğü gibi öreceğiz. Bir düz, dört ters. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. Bir düz, kenar ilmeğim ters. Evet bakın dediğim gibi bu e, ajurlarımızı bir sağda bir solda yaparak modelimizi şekillendiriyoruz. Şimdi ikinci modelimizin diğer sırasını da yapalım birlikte. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters ördüm. Şimdi bu ikisini baştaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Bir doladım. Kalan iki ilmeği düz ördüm. İpi benden yana aldım, bir ters. İpimi arkaya aldım. Baştaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Bir doladım. Bir, iki ilmeğim düz. İpi benden yana aldım, bir ters. İpimi arkaya aldım. İki ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Doladım. Bir, iki ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Aradaki ters ilmeği ters ördüm. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Şöyle son sıramızı da geçelim. Burada zaten ilmekleri görüldüğü gibi örüyoruz. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de şöyle büyük bir parçada göstereyim size. Denemiştim ben modeli büyük bir parçada. Bir de onu göstereyim size, daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Evet, kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Şöyle bol ajurlu bir model. Tam yazlık bir model. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü de bu şekilde.
Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modelden çok güzel etol şal olur. Yine yazlık koton iplerle e, yazlık bluzlar deneyebilirsiniz. E, anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.